Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün adam fırlatma oyunumuzu ya da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, başladık. Evet, bu palyaçoyla hızlayı fırlatmaya çalışıyoruz. Galaksi zaman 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 galaksisine doğru çıkacağız. Ve şu anda da galaksiye çıkacağız. Yani son katman ya çıkacağız. Gökyüzünde ayla ve güneş buluşuyor. Şu an iniş oldu. Evet. Allah artık versin. Vurdum. Ona fena yapıştırdım. Uuu, buraya mavi mavi şeyler var. Mavi mavi şeyler var. Ana iniyoruz. Bu arada şakası palyaço. Yandık. Vur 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 vur. Vur vurdum. Abi başka bir katman. Yüzden sonra tepeye varacak. Evet. yüz yirmi dört oldu. Dönüşte yapıştırırsan palyaço için. Palyaço dünyaya, galaksiye çıkıyor ve dünyaya geliyor. Bir dahaki yapıştırırsan oyun çakılmış gibi gözüküyor. Puanlarımızı bir alalım. Ha şimdi uzayı fırlatmaya çalışıyoruz. Tepeye doğru alana gelmeye çalışıyoruz. Allah artık maalesef. Buradan da evet yapıştır. Bazen oluyor, bazen olmuyor. İyi mi kötü mü? Onu bir yorumları bir yazın. Ay. Sen kimsin bakayım? Gezegenleri tanıyoruz. Dersimiz gezegenleri tanımak. Gidiyor bak. Bağırıyor. Abi sen hayır çok korkma korkma. Palyaço yapıyor. Adam çok adam ben Salim Baba'ya Hayrettin abi artık çok korkmaya başladı. <laughs> Yahu. Eko, Ekoza'ya gidince ne olmuştu bu Hayrettin abiye?
Uy, yapıştırdım çok iyi. Uy, what the? Anam uzay, oy gezegen. Oyun var ya çakılacak. Oy, oyun çakılmadı bile. Uzaya geliyor. Uzaya giremedi be. Uzaya giremedi. İki, bir. Vur. Vuramadık be. Vuramadık. Sayızımızı yüklüyoruz. Onu fırlatmaya çalışıyoruz. Ver kendini. Çakıldı. Yuhu. Gidiyor bak. Bağırıyor. Ben çakıldı. Palyaço yapıyor. Adam çocuk. Yapıyor. Çakım çakım bir Ama dur. Aha. Evet. Böyle gökyüzünde ayla güneşle buluşuluyor. Bugün iniş olmuşlar. Güneşle çakılırsak burada yanmıyoruz. Ama basarsak fırlatılıyor. Ama basmazsak düşüyor. Çakılıyor. Evet, yukarıya gidiyoruz güneşle, ayla güneşle buluşuyor. Terk etmiştim ki bu oyunda geçmiş olduk. Bu arada zombi bu arada zombi tsunami videosuna çekeceğim bu oyuna. Bulamadık. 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 Anam bu ne? Televizyon kafa. Abi nasıl? Abi poşet kafa. Fena yapıştırdım.
Oy buldum. Oyunun püf noktası var. Bulmayı ve çözmeye çalıştım. Allah fena yapıştırdım. Allah gel abi gel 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 abi gel. <laughs> Vur. Ay Hayerttin abi. Ay vallahi sahneyim. Allah dur bir dakika. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Dur yapamadım. Bir dakika. <laughs> Çok da bile bağlıyor. Çok da bile bağlarken bu da çıkıldı. Geçmiş olsun. Fil varmış. Allah burada boz, boynuz boynuz bir şeyler var. Dünyadaki en iyi insanı Halit'in abi. Ay güneşe giremedik. Güneşe geldik. Evet, diğer gezegende yaşıyoruz. Evet. Buldum. Oyunun püf noktası var. Bulmayı ve çözmeye çalıştım. Allah! Abi ben sana yapıştırdım. Allah! Gel abi gel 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 abi gel. Hadi gel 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 gel. Vur. Buldum. Buldum buldum da. Burada şurada tepe doğru çok da bile varamıyoruz ya. Fena yapıştırdım ki. Ama o yüzden tepeye doğru varamıyoruz. Azıcık tepeye doğru varıyor ya. Fena yapıştıracağım. İlk, ilk gitsi diye Samanyolu galaksisine. Ve buldum ki çoktan bile. Üzgünüm abi. Samanyolu galaksisine doğru yola çıktık. Ama yeşil yeşil yerler varmış. Aa yukarıdaki ne varmış? Orada. Gezegen Satürn müydü o? O yukarıdaki. Uy fena vurdum. O gezegen Satürn müydü o? Onu bir yorumlara bir yazın. O gezegen Satürn müydü? Siyah siyah gibi bir şeyler çıkıyor ya.
Abi yavaş yavaş hızlı hızlı tepeye doğru yavaş gidiyor. Oy, orada sonunda. Sekiz rekor kırdı. Oo! Gezegen yani galaksi gibi bir şey yok. Ama dışarı çıktı. Aa, kayboldu. Oo, başka bir katmana geldi. Bu oyun var ya, bu fena yapmış oyun yapımcısı. Bu oyun bitmiyor. Oyun bitmiyor. Oyun bitmiyor. Abi rekorunu kırdı sana, helal olsun. Acaba tepeye doğru gidebiliyor muyuz? Ve gitti ve şu anda. Aman Allah'ım. Burada nasıl varacağız ki? Buradan nasıl vurabiliriz ki? Allah, adam çıkarsa burada paylaşıyor. Gitti. Ay hallettin abi. Hallettin abi. Hallettin abi. Uy. Uy. Bende robot geldi. Uy, bende de robot geldi. Oy, bu nasıl bir robot? Arkadaşlar bu robot geldi benim, benim de. Ama azıcık fırlatılıyor. Görüşe bak. Görüşe bak. Uy hallettin abi. Nasıl uy hallettin abi gelmiş olmuş. Ne? Diğer gezegenle yaşıyoruz. Evet, ben artık küçücük bir abiyim. Var. Vur. Al işte. Evet, burada videoyu bitiriyorum. Zombi tsunami videoyu çektim. Hoşçakalın ve bay bay.